Merhaba arkadaşım. Bizim için çok önemli olan kümeler konusunun ikinci dersinden devam edelim. İki küçük tanımımız var. Denk küme. Denk küme nedir biliyor musun? A kümesi ile B kümesinin eleman sayıları eşitse bunlar denktir. Bak S A kaç? Sayayım hocam. bir, iki, üç. Süper. S B kaç? Hocam onu da sayayım. bir, iki, üç. üç, üç. O zaman diyorum ki A kümesi denktir B kümesine. Bu kadar. Eşit kümelere gelelim. Bak denk kümelerde elemanlar farklıydı, görüyor musun? Sadece eleman sayıları aynıydı. Ama eşit kümelerde tıpatıp aynısı olacak. A, B dokuz. A, B dokuz gördün mü? Hem elemanlar hem eleman sayıları aynı olduğu için A, bu A, A nereden çıktı ya? Bu C. C eşittir D diyeceksin. Tamam. C kümesi D kümesine denk değil, eşittir. Ha, aynı zamanda denktir sayılara aynı olduğu için ama buna eşit diyeceğiz. Neden? Eleman sayıları ve elemanları birbirinin aynısı. Bu iki küçük tanımı fırlatıyorum. Geçiyorum diğer bir tanıma. Evrensel küme. Evrensel kümenin iğrenç bir tanımı var. Söyleyeyim mi? Üzerinde çalıştığın kümeleri kapsayan en dar kümeye evrensel küme denir. Hı? Nasıl yani hocam? Yani daha doğrusu daha basiti şu arkadaşım. Senin üzerinde çalıştığın tüm sayılar var ya, bunu içine alan bu kümeye biz evrensel küme diyeceğiz. Bu kadar. Genelde E ile gösterilir. Çalıştığın kümelerden daha büyüktür. Onları içine alır. Çalıştığın diğer sayılardan ya da elemanlardan da daha büyüktür. Yani hepsini içine alır. Şimdi bu evrensel kümede bak A kümesi de B kümesi bunun içerisinde birer küme. Yani onun alt kümeleri. altı yedi de onun elemanıdır. Güzel. Şurada bir örnek var. A'yı vermiş, B'yi vermiş. Öyleyse evrensel küme şudur demiş. Bak A kümesini ve B kümesini kapsayan ikisinin de elemanlarını içinde barındıran kümedir evrensel küme. Bak A, B, C, D, E. Bak A, B, C, D, E var. iki ve üç var. Tamam. Buna biz evrensel küme diyeceğiz. A'nın ve B'nin evrensel kümesi oluyor. Bu tanımdan sonra bir kümenin tümleyeni yani dışını görelim. Bak bu önemli. Örneğin bir A kümesi var elinde. Şurada görüyorsun. A kümesinin elemanları belli mi? Belli. bir, iki, üç. Bir de arkadaşım A'nın dışı olacak. Üstüne şöyle bir çizgi koyarsın. Bu A'nın dışı demek. Yani tümleyeni demek. A'nın dışı deyince ne yapacaksın biliyor musun? A'yı kapat. A'nın dışında kalan bütün elemanlardır. Bak dört, beş, altı, yedi. Bu kadar. dört, beş, altı, yedi. Var mı bir sıkıntı? Yok hocam, çok kolaymış. Şöyle düşüneceksin. A'nın dışı deyince şurada bir güneş gibi düşün. Bak bu taradığım yerdir A'nın tümleyeni, tamam mı? Dışında kalan her şey. A hariç her şey. Süper. Zaten A ve A'nın dışı evrensel kümeyi veriyor. Görüyorsun değil mi? Peki. Ona geleceğim zaten biraz sonra. Şu örneğe bakalım. A'yı vermiş, B'yi vermiş. Güzel. B'nin dışı nedir diyor sana.
Bak şu B çemberi var ya. Bunun içindeki elemanların hiçbirini almayacaksın. Kapatacaksın. Dışına bakacaksın. Bak dışarıda A ve B kaldı. Hocam bu çok kekmiş be. Hakikaten kolay. Bak A kesişim B'nin dışı. A kesişim B neresi? Burası. Burayı istemiyor. Bunun dışını istiyor. Bu hariç. Dışarıda ne var? A, B, F, F, K, R. Hemen yazayım. A, B, bir de fakir var. F, K, R. Bitti. İşte bu. Kolay, güzel. O zaman bunu da uçuralım. Örnek. Bak iki, üç küme vermiş. Kesiştirmiş de kesiştirmiş. Sonra demiş ki A birleşim B'nin dışı kesişim C. Bunu şimdi iyi bir okuyalım. Önce A birleşim B'yi bulacağım. Bunun dışını istiyor. Yani A birleşim B'yi istemiyor. A birleşim B neresidir? Dur şu renkle yapayım. Sarıyı görebilecek misin bak? Şurası A birleşim B. Adam demiş ki bak bunun içini istemiyorum genco. Dışını istiyorum. Dışında ne var? Dışını tarayalım. Aynı renk geldi elime. Bak dışında ne var? Şurası. Ve üst taraf. Üst tarafta eleman yok ya, karalamıyorum. Bak dışarıda P, R, H ve M var. Fakat demiş bu dışıyla demiş. Bu dışının elemanlarının C ile kesişimini istiyorum sadece. Dışını C ile kesiştir. Hem dışında olan hem C'de olan elemanlar. Dışında P, R, H ve M var. C'de ise P ve R var. Demek ki kesişimleri burası olur. P ve R olur. Onu da şöyle yapayım. Yani istenen asıl bölge burasıdır. A birleşim B'nin dışı, kesişim C. C ile üst üste geldikleri yerler sadece P ve R elemanlarıdır. Tamam. Çünkü o H ve M C'nin içinde değil, kesişimin içine girmez. Güzel, uçuralım. Neymiş bu? Heh, iki kümenin farkı. Bu sefer bir çıkarma işlemi var. Şu bölge var ya bak, bu pembe bölge. Bu sadece A'da olan elemanlardır. Bu yeşil bölge sadece B'de olan elemanlardır. Farkında örneğin A fark B şu şekilde gösterilir. A eksi B ile, yani A'nın elemanlarını al, B'ninkileri çıkar at. Bak B'yi attığın zaman bak unutma B'nin elemanı şuradan itibaren bak şurası. Bazısı sadece buraya alıyor. Hayır. B çemberini kapattığın an kalan bölge sadece A bölgesi, A fark B'dir. Ya da şu şekilde gösterilir. A fark B. A'da olacak, B'de olmayacak. <coughs> Affedersiniz. <clears throat> Çok seri konuşuyorum. Herhalde boğazım kuruyor. Hocam siz de biraz sakin olun. Peki. Şimdi yavaş anlatayım. A'da olacak, B'de olmayacak ya da A'yı alacaksın, B'yi çıkaracaksın. Burada da tam tersi. B farka, B'yi al, A'yı at. Bak bu bölgeyi atıyorum komple. Gördün mü? Sadece burası kalıyor. İşte mesele bu. Ya da B farkı A şeklinde gösterilir. Örneğini yapalım mesela. A fark B nedir? A fark B sen söyle nedir? Hocam A'yı al, B'yi at. B kümesini komplesini atıyorum. Siliyorum gözümde. Bak üçgen ve kare kaldı. Bu kadar üçgen kare. Peki B fark A nedir? Hani böyle de gösterebilir. Bunu da göstereyim. B'yi al, A'yı at. A'yı salla. Tabii karenin hepsini. Şu yıldız her ikisine atılıyor. Gördüğün gibi ne kaldı? bir ile beş. E şunu sorabilir.
A birleşim B, A birleşim B fark ne olsun? A kesişim B. Heh. A birleşim B'den A kesişim B'yi at diyor. A birleşim B hepsidir. Neyi atacağım? Şurayı atacağım. Bak bunu sallayıp attığın zaman kalan işte üçgen, kare, bir ve beştir. Gördün mü? Süper. Atılacak olan son kısımda yazılır. Diyor. Bunu da atıyorum. Diğer örneğine, örneğime geçiyorum. Şu rengi değiştireyim. Gel bakalım kırmızı. Hmm. Burada öğrendiğimiz şeylerle ilgili birkaç tane karışık örnek var. A fark B birleşim C. He, A'yı al, B birleşim C'yi at. B ile C'yi atacak mıyım komple? B birleşim C'nin bütün elemanlarını barındıran şu zımbırtıyı attığım zaman sadece A'nın elemanları A, B kalır. Gördün mü? Zaten bu ne demekti? A'da olacak, B C'de olmayacak. Bu iki eleman sadece A'dadır, B C'de yoktur. B'nin tümleyeni fark A. B'nin tümleyeni al, A'yı at. Bak B'nin tümleyeni neresi? Şu B çemberinin dışındaki her şey. Yani A, B, F, R ve dört. Gördün mü? Şu çemberi almıyoruz. Bu B, B'nin dışı bunun dışıdır. Karalamayayım böyle karışmasın diye. Ya da dur sarıyla karalayayım. Şu B'nin dışı. Peki. Bu B'nin dışından, pardon. Ha, neredeyiz burada? B'nin dışından A'yı at. He, şurada kalan elemanlardan A'yı çıkar. A'yı komple sil. Bak ne kaldı? R ve dört. Bu kadar. Hemen yazıyorum R ve dört. A'yı attım komple. Şu dışından şurayı komple sildim. Karaladım. R ve dört kaldı. Gerçi niye karaladım? Burada yine lazımdı. A kesişim B kesişim C'nin tümleyeni. A kesişim B kesişim C neresidir? Aha burası. Bunun tümleyeni, yani bunun dışındaki her şey, E dışındaki tüm sayılar, evet. Onlardan çıkar A birleşim C'yi. A ile C'yi dışından çıkar. Şimdi E'nin dışında bütün elemanlardan A ve C kümesini çıkarırsam, bak kapattım, M ve N kaldı. Bu kadar. M ve N. A çemberinin komplesini ve C şu üçgenin komplesini sildiğimi düşünün. Sadece bu kaldı. Güzel. Diyor, bunu da uçuruyorum. Güzel. Şık bir kurala geldim. Bu kural çok önemli. A kümesi ve A kümesinin tümleyeni evrensel kümeye verir. Neden hocam? Şundan yavrucuğum. Bak mesela bu evrensel küme. Bu da A kümesi. A kümesi burasıdır. E dışı da zaten burasıdır. Bak birleşince evrensel kümeyi veriyorlar. Gördün mü? Mesele bu. Dolayısıyla A'nın eleman sayısıyla A'nın tümleyeninin eleman sayısı evrensel kümenin eleman sayısını verir. Mantıklı. Örneğine bakalım. A ve B evrensel kümenin iki alt kümesi olsun. Peki zaten yani, yani onun içinde kümeler. Çünkü de alt küme kavramını size iyi anlatmadım. Onun içinde birer küme. Peki E'nin eleman sayısı otuz dört. Şuraya da çizeyim. Hazırlıyorum kümemi. E otuz dört olacak. Peki A'nın tümleyeni on dört. B'nin tümleyeni on dokuz. A birleşim B'nin tümleyeni dört. Oo, bilgilere bak sen.
Şu A olsun, şu B olsun. A kesişim B'nin eleman sayısı nedir? Buranın eleman sayısı. Ben daha şimdi öğrendim. A ve A'nın tümleyeni evrensel kümeye eşit. O zaman A'nın tümleyeninde on dört eleman varsa A'da kaç eleman var? A'nın ve tümleyenin eleman sayısı evrensel kümenin eleman sayısına eşit olacağı için evrensel on dört otuz dört olduğuna göre A'nın tümleyeni on dört ise A'da yirmi eleman var. Bak topla otuz dördü verdi. Aynı şekilde B'yi bulayım. B'nin tümleyeni on dokuz ise B'de ne olacak ki toplayınca otuz dört olsun? Ee, on beş mi dediniz? Peki on beş. on dokuzda toplamak ne yapıyor? otuz dört. Bunu veriyor mu? Veriyor. A, B belli, yirmiye on beş. A birleşim B'nin tümleyeni dört. Şu A ile B'yi birleştir. Bunun dışında dört eleman var. Yani şu boşlukta dört eleman var. Dur farklı renkte yazayım. Boşlukta dört eleman var. Peki. A toplamda otuz dört değil miydi? otuz dörttü. dördü dışarıdaysa mecbur otuzu burada. Bu ikisinin içinde otuz eleman var. Eyvallah. Peki. E şimdi A yirmi, B on beş, topla otuz beş eleman yapıyor. Bu araya ben otuz beş eleman nasıl sokacağım? otuz eleman var dedim ben burada. Demek ki beş tanesi kesişimde. A yirmi olduğu için buraya on beş kalır. Topla yirmi. B on beş olduğu için burası beş, buraya on. Topla B on beş oldu. Şimdi topla içerisi otuz oldu, gördün mü? He, şu ikisini toplayınca fazlalık nerede? Kesişimde olacak. Dolayısıyla şu zımbırtı kesişim beş elemanlı. Bu kadar. Peki anladım hocam, geçebiliriz. Uçuralım o zaman bunu da. Gelelim yeni bir kurala. O da nedir biliyor musun? Tümleyeni parantez içine dağıtma meselesi. Bak A birleşim B'nin tümleyeni dağıttığın zaman malum A A'nın tümleyeni olur. B B'nin tümleyeni olur. Peki birleşim ne olur? Kesişime döner. He, demek ki yön değiştirir. Birleşim kesişim olur. Düz mantık hocam. Bunu da ben anlatayım hocam. Anlat. A kesişim B'nin tümleyeni ne olacak? A A'nın tümleyeni. B B'nin tümleyeni olacak. Hocam bu tümleyen kesişimi birleşim yapar. Süpersin bak. Ters çevirdi, bu kadar. Örneğini yapalım. A ve B evrensel kümenin alt kümeleri. Tamam, fasafisoyu geçiyorum. Direkt şekle geliyorum. Evre, E yirmi elemanlı aklında tut. Bak A A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni sekiz demiş. Nerede o? Bak şurada. Sana bunu vermiş. Bu çok karışık. Sen bir önceki adıma döneceksin. Bu ne demektir? A birleşim B'nin tümleyeni demektir. Tamam. A birleşim B'nin tümleyeninde sekiz eleman varmış. O zaman şöyle yapıyorum. A, B, A ile B'yi birleştir. Bunun dışında sekiz eleman var. Yani burada. <clears throat> Tamam. Güzel. Bunu yazdım. Evrenselde de yirmi eleman vardı. sekiz buradaysa demek ki A birleşim B'nin içerisinde on iki eleman kaldı. Burada on iki eleman olacak. Peki.
A'nın tümleyeni kesişim B dörttür. Yani A'nın dışıyla şu A var ya, bunun dışını düşün, tamam mı genco? Dış tarafı. Bunun dışıyla B'nin kesişimi dörttür. Demek ki burada dört eleman var ki A'nın dışıyla B'nin kesişimi bu bölgedir. Burada dört eleman varmış. Tamam, o da güzel. S A nedir? A'nın eleman sayısı nedir? Şimdi biz evrenseli yirmi demedik mi? Dedik. sekizi burada kaldı on iki. dördü burada kaldı sekiz. Şuraya sekiz eleman kaldı işte. Burada sekiz. O da S A'dır. Onu da sekiz diyoruz. Çünkü ne? Toplayınca yirmi yapmalı. Evrensel yirmi çünkü. Süper. Bu da kolaymış hocam. O zaman bunu da uçuralım. Oo, gaz veren sözümüze geldik. Gaz veren sözler. Ne demiş bakalım? İnsanlar yenilince tükenmez. Pes edince tükenir. Vay. Şu Richard denen adam böyle bir şey söylemiş. Yani bu matematiğe karşı sen de yenilmiş hissine kapılma. Yapamayacağım, işte başaramıyorum diye düşünme, üzülme, tamam mı? Öyle düşünürsen hakikaten tükenirsin. Pes etmeyeceksin. Yapacağım arkadaş diyeceksin. Elinden geleni de yapacaksın. Gayretini, çabanı ortaya koyacaksın. Tamam mı? Pes etmek yok. Mücadele var. Süper. Bir sonraki derste görüşelim kümelerde.